Gıda zehirlenmeleri gıda güvenilirliği açısından toplumda haklı bir kaygıya neden olmuştur. Gıda denetimleri Tarım ve Orman Bakanlığı tarafından yapılmaktadır. Ülkemizde yedi yüz elli bin kayıtlı, bir milyona yakın da kayıt dışıyla beraber gıda işletmesi vardır. Bunları sekiz bin kişilik bakanlığın personeliyle denetlemek olası değildir. Bu nedenle belediyelerin iki bin dört ve iki bin on iki yıllarında kısıtlanan yetkileri artırılmalıdır. Belediyeler bu konuda denetim yapabilmenin dışında el koyma yetkisi yeniden verilmeli. Belediye laboratuvarları açılmalıdır. Ucuz ürün diye öğrencilerimiz ya da düğünlerde gıda ürünlerinin tüketiminde sorunlar ortaya çıkmaktadır. Bu sorunların giderilmesi denetimlerin artırılmasıyla ilgilidir. Bakanlığın mevcut kadroları buna yeterli değildir. Ayrıca pestisit gibi kalıntıların varlığı da artık yadsınamayan bir gerçektir.